Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlere karşınızda çar çekilişi yapacağım Goley'de. Mükemmel bir çarla karşınızdayız. Seviyesi az olabilir ama çok iyi bir çar. Evet arkadaşlar, takım ruhu var. Real Madrid, Real Madrid yani on, mevcut on bir seviye takım ruhu var. Ronaldo, Benzema, Bale, Kroos, Isco, Khedira, Ramos, Varane, Pepe, Arbeloa ve Casillas var. Evet arkadaşlar, bu birinci takımım, ikinci takım da var. İkinci takımda Chelsea, Aslion, şunlar var. Yani Chelsea'ye vereceğim için siz istediğinizi yapabilirsiniz. Yani karışmıyorum hiçbir şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ama ben tercihim Real Madrid oynayan daha iyi çünkü. Evet arkadaşlar, çarımız böyle. İsterseniz hemen seviyeler, seviyeleri sıfır ama güzel. Casillas gördüğünüz gibi, Varane, Ramos, Pepe, Pepe, Arbeloa, Khedira, Kroos güzel. Ama bunun uzmanı olursa çok güzel olur. Kroos, Isco, Bale, Benzema, bir de Ronaldo var arkadaşlar. Hemen ikinci takıma geçelim. De Gea var. O Chelsea değil ama ben koydum. Kole var. Terry var, güzel, çok iyi. Cahill var. Cahill. Villain, Villain var. Fabregas uzman. Eden Hazard var. Oscar var. Da Costa var, bu da iyi. Drogba, bir de Costa var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çar böyle. Hemen katılım şartlarını da söyleyeyim size arkadaşlar. Abone olacaksınız arkadaşlar kanala. E, yoruma katılıyorum demeli ve bir fi katılıyorum demeli ve Facebook adresi vermelisiniz bana ki size ulaşayım. Budur yani şartlarımız arkadaş, budur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takip takılmayı unutmayın. Bay bay.